Tavan delindi, 3 metreden yere düştü. İzmir'in Tire ilçesinde arkadaşının iş yerinde asma kata çıkarak malzeme arayan genç adam tavanın delinmesiyle 3 metrelik yükseklikten zemine düştü. İşte o anlar.
Tavan çöktü, üstteki genç alt kata böyle düştü. Görüntü İzmir Tire'de kaydedildi. Erkan Doğan adlı genç arkadaşına ait iş yerine gelmişti. Malzeme almak için üst kata çıktı, işte o sırada tavan çöktü.
Tutunacak bir yerimi bulamayınca doğru aşağıya.
Erkan Doğan alt kata düştü. Yaklaşık 3 metreden zemine çakıldı. İşyeri sahibi de şoktaydı. Hemen arkadaşının yardımına koştu. Neyse ki tavanın çöken bölümünün altında da kimse yoktu. Kaza ucuz atlatılmıştı.
Kontroller yapıldıktan sonra herhangi bir sağlık sıkıntımın olmadığını, ufak tefek işte sıyrıklarla kurtulduğumu gördüm.